Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. NEML suresinin 31. ayet-i kerimesindeyiz. 32. ayet-i kerimesindeyiz. Galet ya eyyuhel mela'u eftuni fi emri ma kuntu qati'aten emran hatta teşhedun. Belkıs dedi ki, ey vezirlerim, ey danışmanlarım, bana bir şey söyleyin, ne yapmam gerektiği hususunda bir şeyler söyleyin. Ben sizden habersiz, sizlere danışmadan, sizlerle istişare etmeden, sizlerle görüşmeden, görüşlerinizi almadan, sizleri de olaya vakıf kılmadan şimdiye kadar hiçbir şey yapmadım. Şimdiden sonra da yapmam. Öyleyse Süleyman Aleyhisselam'ın bu daveti hususunda ne yapalım? Davetini reddedip onunla savaşalım mı? İslam olun, Müslüman olarak bana gelin, itaat edin, güneşe tapmayı bırakın, güneşi yaratan Allah'a tapın. Müslüman olun, İslam olun, küfrü, şirki, putperestliği bırakın. Eğer bırakmazsanız bunun sonu iyi olmaz. Sizinle savaşırım. Aziz olan milletiniz, kendiniz ve makamınız zelil duruma düşer. Tercih sizin. Savaşmadan gelin, İslam olun, Allah'ın gazabına giden bu şirki, bu putperestliği bırakın, güneşe tapmayı bırakın.
manasındaki emrine uyarak teslim mi olalım Allah'a, İslam'a, Süleyman Aleyhisselam'ın emrine, yoksa biz güçlüyüz diyelim, savaşalım mı Süleyman Aleyhisselam'la? Ne dersiniz? قَالُوا نَحْنُ أُولُو قُوَّةٍ وَأُولُو بَأْسٍ شَد۪يدٍ وَالْأَمْرُ اِلَيْكِ فَانْظُرِي مَاذَا تَأْمُرِينَ. Vezirleri, danışmanları, komutanları toplandılar. Dediler ki biz güçlü bir milletiz, devletiz. Bizim gücümüz yabana atılacak bir güç değil, kuvvetliyiz, savaşçıyız. Bizim savaşımız şiddetlidir, korkusuzuz. Ancak vel emru ileyki, güçlü olmaya güçlüyüz, savaşmaya savaşırız. Ancak iş sana kalıyor. Senin görüşün neyse bizim görüşümüz odur. Sen ne dersen biz onu yaparız. Fanzuri mâzâ te'murin. Bize neyi emredeceksin? Bize neyi emredersen onu yaparız. Sen bir bak, düşün, taşın. Savaşma meselesi, eğer savaşacağız derseniz savaşacağız zaten, ancak bu iş sana kaldı. Savaşmadan Müslüman olalım, teslim olalım, itaat edelim Allah'a. Bu güneşe tapmayı bırakalım, putperestliği bırakalım. Savaş iyi bir netice vermez. Barış her zaman iyidir dersen biz sana itaat ederiz diye cevap verdiler. Burada Süleyman Aleyhisselam'ın güneşe tapan bir milletin yapmış olduğu bu şirki inancı engellemek üzere, onları bu putperestlikten men etmek üzere savaşacağını dile getirmiş olması bir peygamberin bize şunu öğretiyor. Hiçbir Müslüman Allah'a ortak koşulmasına müsaade etmez. Bunu inanç hürriyeti kapsamında görmez. La ikraha fiddin, dinde zorlama yoktur manasındaki ayet bunu kapsamaz. Dinde zorlama yoktur ayeti insanların aya, güneşe, putlara tapmasına müsaade etmez, müsaade edilmesine izin vermez. En azından dinde zorlama yoktur derken bu putperestliği bırakın, Allah'a ortak koşmayı, şirk koşmayı bırakın, böyle bir şeye asla müsaade etmeyiz. Ama gönüllü olarak Allah'a inanıp Allah'a kulluk edecekseniz o yolda açık demektir. Ancak la ikraha fid-din, dinde zorlama yoktur ayeti isteyen istediğini yapar manasına gelmez. İsteyen Allah'a ortak koşar, isteyen putperest olur, isteyen puta tapar, isteyen taşa tapar, isteyen öküze ineğe tapar, isteyen kabre, insana, ölmüşe, diriye, canlıya, kadına vesaire tapar manasına gelmez. Neden? Bu işler Allah'ın gazap ettiği işlerdir. Bu işleri kaldırmak üzere Allah'ın bütün inanan kulları görevlidir. Bütün peygamberler bu işleri ortadan kaldırmak için görevlendirilmiştir. Bütün Müslümanlar bu putperestliği ortadan kaldırmak için görevlidirler. Bütün cihatlar putperestliği ortadan kaldırmak için yapılmıştır. Kötü işleri, ahlaksızlığı, adaletsizliği, zulmü, putperestliği, yanlış gidişatı, yanlış inançları ortadan kaldırmak için yapılmıştır. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke'de Allah'a inanan ancak putları Allah ile kendi aralarında bir vesile gören, Allah'a onları daha kısa yoldan daha iyi bir şekilde yaklaştırdıklarını iddia ettikleri putlara tapmaktan Allah Resulü men etmiştir.
13 sene Mekke davetinde buna gücü yetmediği için ses çıkarmamıştır. Ancak putlara tapmayın devamlı söylemiştir. Ama putları yıkmamıştır. Yıkamamıştır yani. Yıkmak istemiştir. Yıkacak güce sahip olana kadar putlara dokunmamıştır. Bu da davette temkinli olmanın, yerini, zamanını beklemenin gerektiğini bize gösteriyor. Ne olursa olsun ben putları yıkarım denirse ne yaparlar? Putları sen yıkarsın, onlar da seni katlederler, öldürürler böyle bir şey yaptığın için. Davet mavet ortada kalmaz, her şey biter. Can, ya ben canımı Allah için veriyorum. O sorun değil ki. Canı Allah için vermeyi göze almak başarı için yeterli değil. Onu herkes yapar. Mesele nedir? Mesele bu yolda temkinli olmak, akıllı olmak, yerini, zamanını beklemek, güç ve kudret sahibi olduktan sonra o putları yıkmak. Ki Peygamberimiz Medine'den artık kuvvetli bir ordu toplayana kadar buna bulaşmamıştır. 8 sene Medine'de İslam'ı yaydıktan sonra, İslam'ı iyice Medine halkına anlattıktan sonra, kuvvetli bir İslam ordusu tesis ettikten sonra hicretin 8. yılında güçlü bir orduyla Mekke'ye gelip putları yıkmıştır. İşte başarı budur. Akıllılık budur, davet budur. Böyle insanın kendisini tehlikeye atarak davet yapması doğru değildir. Akıllı yerinde, zamanında hareket etmek lazımdır. Tekrar ifade ediyorum. Puta tapanların puta tapmasına müsaade etmek güçlü olduğun halde, müsaade etmeyebileceğin kudrete sahip olduğun halde, buna göz yummak doğru değildir. Buna insan hak ve hürriyeti kapsamında bir olay olarak bakıp bunu serbest kılmak doğru değildir. Buna göz yummak doğru değildir.
İnsanlar istediği gibi yaşasınlar, istediği gibi inansınlar, istediği gibi giyinsinler, istediği gibi amel yapsınlar. İsteyen zina eder, isteyen putperest olur, isteyen ateist olur, isteyen deist olur, isteyen Allah'a karşı gelir, Kur'an'a karşı gelir. İsteyen her şeyi yapabilir. İnsan hak ve hürriyetleri kapsamında bu özgürlük alanıdır. Kimse kimseye müdahale etmemelidir. Herkes istediği gibi yaşamalı, istediği gibi inanmalıdır şeklinde popüler dünya görüşü İslam'a göre kabul edilebilecek bir görüş değildir. Değildir. Müslüman, İslam'a ve Müslümanlara hakaret edilmesine müsaade etmez. Putlara tapmak Allah'a hakarettir. Allah'a hakaret edilmesine Müslümanlar müsaade edemezler, etmezler. Aya, güneşe tapanlara, putlara tapanlara Müslümanlar müsaade etmez, edemezler, etmemişlerdir, etmeyeceklerdir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hayır. Ders anlatıyoruz. Evet. Dolayısıyla bu konudaki anlayışımızın, yani son zamanlarda insanlar üzerinde var olan bu ve kabul edilen bu anlayışın İslam'a, İslami bakış açısına, İslami anlayışa ters bir durum arz ettiğini ifade etmek gerekiyor. Ayeti bitirelim, namaza kalkacağız vakit tamam olduğu için. <clears throat> Galet innel muluke izâ dehalû karyeten efsedûhâ. Dedi ki Belkıs, krallar bir şehre girdiklerinde onu darmadağın ederler. Ve cealû e'izzete ehliha ezilleh.
Onun izzetli ehlini, halkını zelil yaparlar. وَكَذَٰلِكَ يَفْعَلُونَ. Hep böyle yapmışlardır, böyle yaparlar. وَاِنِّي مُرْسِلَةٌ اِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ. Ben Süleyman Aleyhisselam'a bir hediye göndereceğim ve bakacağım. Göndermiş olduğum hediyelerle göndermiş olduğum elçiler ne gibi bir haberle dönecekler. Buna bir bakalım. Ona göre hareket edelim. Şimdiden bir karar vermeyelim o halde der. Burada bitirelim. Süleyman Aleyhisselam'a geliyorlar. Ondan bir cevap alıyorlar. Onu da inşallah gelecek sabah ifade etmeye, anlatmaya çalışırız. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.